Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Berkan'la mantara çıktık ama bulabilir miyiz acaba Berkan?
<laughs> Ama buradan çıkabilir miyiz?
He?
Oha.
Ne var orada?
Burada delik var bir tane kocaman. Amca.
Evet, mantar var mı Berkan, bulabiliyor musun?
Biliyorum.
Nerede?
Ee, neredeydi?
Ne mantarı?
İşte hani bulmuştuk ya burada.
Nerede bulmuşsun? <laughs> Sana bir numara yapayım dedim de anlamadım. Yemedin numarayı. Niye yemiyorsun numaraları sen? Bak bakalım güzel mi?
Güzel.
Kar gibi değil mi? Şunu da alalım.
Amca sana bir şey göstereceğim.
Bir dakika dur. Bir dakika durur musun kardeşim? Ee, şey. Hadi gel bakalım.
Gel, gel, gel.
Ne bu?
Burada bir şey var.
Gel gel, o önemli değil gel.
Orada bak.
Berkan mantarı bıraktı, iz peşinde. Neyin izi o? Ne var orada? Bak şurada bir ocak var. Hadi bu ocaktan kim mantar bulacak? Hadi. Şu, iyi bak ama dikkatli bakman lazım. Ben şu anda ocaktayım mesela. Ve bir tane buldum. Şimdi sıra sende. Hatta bir değil iki üç tane buldum yani.
Galiba amca.
Hadi bak ocak gidiyor, gel. Burası komple ocak. Dikkatli bakman lazım.
Amca sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Nerede bir yerlerde. Önce
Bak ben burada tam mantar bulacağım oğlum. İyi bak.
hani motorda ben telefonunu
Telefon düşürdüğüm yer.
evet, işte orada bir tane büyük vardı orada.
Allah Allah. <laughs>
Orada bakın
Berkan. Berkan.
bak benim
Al sen koy bunu.
benim
At buraya.
benim hocam.
Ha, onu sen yiyeceksin evde. Onu sen ye evde, ben yemem.
Şurada bir ocak var. Gel şuna da bakalım. Ondan sonra yukarı doğru gidelim mi? Üşüyor musun? O zaman yukarı doğru gideriz. Anlaşılmıyor, anlamadım. Gel gidelim hadi. Ha, nereye geldik biz? Şurada mantar vardır.
Yok.
Bak şu ocak bitti. O ocakta yok. Berkan geçen de burada ayı görmüş orası. Biri mantara gelmiş. Burada ayı görmüşler. Gel şurada ocak var. Bir tane daha buldum gel. Ha, görürsün. Ayı görürsen kaç. Yani kaç derken beni bekle.
Motorla değil.
<laughs> Motoru çalıştırabilirsek kaçarız. Hava...
Ben ne yaptım?
<coughs> Havada bugün, bugün güneş olsaydı. Güneş çıkmadı ki. Güneş olsaydı mantar çıkardı.
Yani kedi.
Ocağın içinde. Gel koş koş. Aha bir ocak daha buldum gel. Büyük mantar yoktur ama. Yine de belki küçük mantar bulabiliriz. Bak burası ocak. Yuvarlak o şeklinde. Bura bura. Geldik lan şurası. İşte yok. Yok toplamış da toplamış da.
Niye? Amca. Amca. Amca.
Yok. Ha yine mi tırtıl? Dünkü tırtıllar. Gel gidelim hadi. Ya bırak şu tırtılı mırtılı ya. Mantar lazım. Oğlum burada çok mantar vardı la. Geçen sene var ya burada acayip mantar vardı.
Oha.
Yine büyük yani. O kadar büyük olmasa da güzel.
Oh be.
Zaten büyükleri iyi olmuyor. Ha, poşet falan delinmişti de. Topladığımız mantarla gider vallahi.
Dur dur.
Sen papatya topla ha.
Ben
Papatya.
Kapat.
Papatya.
Papatya. Aa,
Olaya gel. Sen gel olaya. Olay. Olay akışını izle. Gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olur musunuz? Araya yapıştırayım. A T V geliyor anası. Mantara geliyor birisi. A T V'ye ramorku takmış. Tıkır tıkır geliyor değil mi?
ah, ah, buldum ben.
Ne buldun?
Hani burada.
Lan helal olsun lan. Bir de yaprak kapatmış üstünü. Nasıl gördün onu? Şu, şu, şu A T V'yi kamyon sandım ben de.
İşte.
Takır takır baksana. Aç şu poşeti. Açamadım. Aç şu poşeti. Aç aç hadi bekliyorum.
Açtım. Açacağım. Açmadım be.
Neden be? Allah'ın kurusun Berkan ya. Heh. Tamam bıçak bir yerine yerleşsin. Gel kalk. E orada varsa başka yerde de var aslında. Neyse gel bakalım. Yakın çevresinde. Hadi iyi bak, iyi. Mantarlara iyi bak. Otların arasına gizlenmiş mantarlar. Menteş. Şurada bir yerde ocak gördüm ben. Oraya gidiyordum aslında. Sen onu rastgele buldun. Benim ocak neredeydi? Şuraydı. Ha.
Evet.
Ben burayı görmüştüm aslında. Buraya doğru geliyordum. Sen onları buldun. Oo çok güzel bir ocak var. Gel çok uzun. He? Yuvarlak değil de. Güzel yani. Uzun. Şimdi ocağa ta- şey diyorum diye ne kadar uzun bakıyorum diye. Mantara bakmıyorum. Kaç? Bakamıyorum oraya. Ne gördün lan? Yalanı bırak yalanı. Şu yalanı bırak Berkan. Yalanı bırak. Allah.